Musa aleyhisselam bir gün Cenab-ı Hakk'a dedi ki, Ya Rabbi, cennetteki arkadaşım kimdir benim? Falan yerde bir kasap vardır. Senin cennetteki arkadaşın odur. Musa aleyhisselam tarif edilen yere gitti. Güneş batıncaya kadar orada kaldı. Akşam olunca kasap bir parça et alıp çantasına koydu. Kasap akşam evine giderken Musa aleyhisselam sordu. Ey genç, misafir kabul eder misin? Evet, memnuniyetle. Beraber gittiler. Eve gelince genç bu etten güzel bir yemek pişirdi. Sonra evin tavanında asılı duran bir zembil indirdi. İçinde çok yaşlı, zayıf, güçsüz bir kadın vardı. Onu zembilden çıkardı. Bir kaşık alıp doyuncaya kadar ağzına yemek koydu. Sonra elbisesini değiştirdi, tekrar zembile yerleştirdi. Bu esnada kadının dudakları kımıldadı. Sonra kasap zembili alıp tavana astı. Bunu gören Musa aleyhisselam sordu. Bu kadın kim ola? Ne yaptın? Bu benim annemdir. Çok yaşlandı. Takati kalmadı. Oturacak halde de değildir. Çarşıdan gelince onu doyurup altını değiştirmeden kendim bir şey yemem. O esnada annenizin dudakları kımıldadığını gördüm. Bir şey mi söylüyordu? Evet, her gün. Ya Rabbi, oğlumu cennette Musa aleyhisselam arkadaş eyle diye dua eder. Gözün aydın olsun. Musa peygamber benim. Ve cennetteki arkadaşım da sensin ey genç, dedi.